Bu videoda pilotluk eğitimi ile ilgili bana en çok sorduğunuz soruların cevaplarını tek bir videoda toplamış olacağım. Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır aklımda olan soru cevap videosunun ilk videosunu artık çekiyorum. Öncelikle beni ilk defa görenler için ve tanımayanlar için kendimden bahsedeyim. Ben Umut Torunoğlu, Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. yirmi üç yaşındayım. Artık yirmi dört de diyebilirim gerçi, birkaç ay kaldı. Kendim geçtiğimiz sene Türk Hava Yolları'nın yetiştirilmek üzere ikinci pilot aday adayı ilanına başvurdum. Şu anda da şirketin kendi bünyesinde Aydın'da, TAFA'da yüz yirmi altıncı filoda pilotluk eğitimimi almaktayım. Aynı zamanda süreçle ilgili olan videomu da ya şuradan ya şuradan, yani kameranın hangi tarafına denk geliyor onu kestiremedim ama bir yerlerden çıkmıştır şu an. Ona da gidip tüm sürecimi anlattığım daha detaylı videomu ilgileniyorsanız izleyebilirsiniz. Yani bayağıdır kamera karşısına çıkmayınca biraz acemileşmişim. Sanırım şuradan çıkıyordu ama yanlış hatırlamıyorsam. Bir de son olarak kısaca soru cevap videosunun aklımdaki halinden bahsedeyim. Seri halinde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani sizden yeni sorular geldikçe, siz bana yeni sorular sordukça veya benim aklıma yeni sorular geldikçe ben bunları bir not alıyorum ve bir sonraki soru cevap videosunda da bunlardan bahsedeceğim. Soru cevap videosu sadece pilotlukla ilgili olmak zorunda değil. Farklı sorulardan da bahsedebiliriz. Farklı soruları da cevaplayabilirim. Ama şu anda pilotlukla, yani daha doğrusu pilotluk eğitimiyle ilgili olan derlediğim birkaç sorunun cevabını sizlere vereceğim. Hadi başlayalım. Eğitim alacağımız yeri seçebiliyor muyuz? Arkadaşlar bu sorunun cevabı şöyle. Eğitim alacağınız yeri maalesef seçemiyorsunuz. Aslında seçebilsek güzel bir imkan olurdu.
Güzel olabilir. Ama pek mümkün görünmüyor.
Ama süreç şu şekilde ilerliyor. Siz tüm basamakları geçtikten sonra artık filo planlaması, yani filo ataması kısmına geliyorsunuz. Burada sizin yapacağınız tek şey beklemek. Ama benim filom atanırken şöyle bir durum olmuştu. İkameti İstanbul'da olanlara İstanbul önceliği verilmişti. İstanbul'da da Ayjet'te ve bir uçuş okulunda da anlaşma vardı. O şekilde eğer ikametiniz İstanbul'sa genelde onlar çıkıyordu. Ama bu değişebiliyor. Yani ikametiniz İstanbul olup İstanbul dışı da çıkabilir. İstanbul'da olup İstanbul'da çıkabilir. Bunun bir kesinliği yok. Sizin burada da bir seçim hakkınız da olmuyor. Şirket size nereye derse orası oluyor. Benim bildiğim kadarıyla da İstanbul'da şu anda ayjet ve diğer bir uçuş okulunda eğitim olabiliyor. Ankara'da T H K'da olabiliyor. Aydın'da Türk Hava Yolları'nın kendi bünyesinde TAFA'da eğitim görebiliyorsunuz veya Isparta'da da bir uçuş okulu vardı. Benim bildiklerim bunlar ama bu liste değişebilir, yenilenebilir, yenileri eklenebilir. O yüzden her an her şey olabilir diyerek bir sonraki soruya devam ediyoruz. Sakal tıraşı zorunluluğu var mı? Güzel bir soru ve sakal tıraşı zorunluluğu var. Şu şekilde hem saç tıraşı hem sakal tıraşı hem de kılık kıyafet olarak aslında zaten dikkat etmeniz bekleniyor. Resmi bir yerde çünkü eğitim görüyorsunuz ve siz orada aslında bir öğrenci değilsiniz. Siz oradan maaş alacaksınız. Siz oradan farklı imkanlardan yararlanacaksınız. Siz o şirketin bir çalışanısınız. O yüzden tabii ki de sizden bu şekilde beklentileri olabiliyor ve gayet doğal. Burada da şu detayı vereyim. Sakal tıraşı gerekiyor ama bıyık uzatmak serbest. Ben de şu anda onu yapıyorum. Ömrümde ilk defa bıyık uzatıyorum. Bilmiyorum yani nasıl duracak. Daha şu an uzama aşamasında ama dediğim gibi sakal yasak, bıyık serbest diyebiliriz ve bir sonraki soruya geçelim. Eğitim süresinde konaklama nasıl oluyor?
Eğitim süresinde konaklama şu şekilde. Normalde size verilen maaşın yanında bir de konaklama yardımından bahsediliyor. Bu konaklama yardımını da bir asgari ücret olarak düşünebilirsiniz. Ama tabii ki de kesintilerle tam olarak bir asgari ücret elinize geçmiyor. Yani bir asgari ücretten biraz daha düşük bir miktar elinize geçiyor. Şirket size iki imkan sunuyor. Özellikle Aydın'dan bahsediyorsak diyor ki sana otelde mi kalmak istersin yoksa konaklama yardımından mı yararlanmak istersin? Bu tamamen senin seçimine bağlı oluyor. Ben kendim şu anda oteli tercih ettim. Teorik eğitimde otelin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Buna sonradan değiniriz. Şimdi soruyu çok uzatmadan daha kısa kısa cevap vereyim. Şirketin eğitim yerinde yani Aydın'da anlaşmalı olduğu oteller var. Bunlar şu an bizim kaldığımız Aymira, Anemon Otel, bir de Lion Otel. Bu üçüyle anlaşması var. Aymira ve Anemon aslında sizin teorik eğitimdeyken kaldığınız oteller oluyor. Lion'da ise uçuş kısmına geçen öğrenciler kalıyormuş. Geldikten sonra bunu gördüm. Yani burada seçim size kalıyor. Siz ya diyorsunuz ki ben eve çıkacağım veya Aydın'dasınızdır. Zaten Aydınlısınızdır. Aile evinde veya kendi evinizde kalıyorsunuzdur. Yine konaklama yardımından yararlanabilirsiniz. Otelde kalırsanız da herhangi bir yardım almıyorsunuz. Herhangi bir şey de ödemiyorsunuz. Otelde kalabiliyorsunuz. Teorik eğitim ne kadar sürüyor? Teorik eğitim ortalama beş altı ay kadar falan sürüyor. Teorik eğitimde toplam on dört tane A T P L dersini görüyorsunuz. Ve aynı zamanda da bu on dört dersin de sınavlarını S H G M'de vermeniz gerekiyor. Sınavları vermek için de yanlış hatırlamıyorsam toplam altı oturum hakkınız var diye hatırlıyorum. Oturumlar da şu şekilde oluyor. Genelde beş beş dört veya beş dört beş olarak üç oturumda tüm derslerin sınavını veriyorsunuz. Siz beş ders aldınız. Sizin beş dersten sınava girmek için hakkınız açılmış oluyor. O beş dersin ücretini yatırıyorsunuz. Daha sonrasında sınav haftasında İstanbul'daki merkeze geliyorsunuz. Atıyorum size bir hafta süre verildi. O bir haftalık sürede siz beş dersi istediğiniz gibi oturumlar olarak seçtikten sonra dersinin sınavlarına giriyorsunuz ve sınavlarınız bitmiş oluyor. Bu şekilde de teorik eğitimden de biraz bahsetmiş olduk. Daha sonraki soru cevap videolarında bunları detaylandırabiliriz. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Otelin imkanları nasıl? Evet, bu soru da çok geliyor. Otelin imkanları nasıl? Spor salonu var mı? E, çamaşır işini nasıl hallediyorsunuz? Yeme içme imkanları nasıl gibi. Şimdi bunların hepsine de tek tek hızlıca değinelim. Otelin imkanları nasıl sorusuna genel bir yanıt verirsem bence teorik eğitim için iyi. Çünkü teorik eğitim dediğimiz kısım zaten sabah gidip akşam döndüğümüz, yani lisede okula gider gibi eğitim aldığımız bir süreç oluyor. Bu süreç de yoğun bir süreç oluyor aslında ve bu dönemde hani eve çıkmanızı gerektirecek bir zorunluluğunuz yoksa, evcil hayvanınız olabilir, sizinle yaşayan başka birisi olabilir. Hani bunun gibi durumlarınız yoksa teorik eğitimde otelde kalan birisi olarak hala otelin iyi olduğunu düşünüyorum. Otelde spor salonu var mı? Evet, otelde spor salonu var ve yeterli de bir spor salonu var bence. Ben Aymira'da konaklıyorum şu anda. Diğer otelleri bilmiyorum ama diğer otellerin Aymira'dan daha iyi imkanlara sahip olduğunu duydum. Daha gidip göremedim. E, oralara da geçersem onları da tabii size tanıtırım, söylerim. Spor salonunu falan da görmek isterseniz ilk vlogda bundan bahsetmiştim, göstermiştim. Çektiğim birinci vlog kanaldan izleyebilirsiniz. Otelin yemek imkanlarına gelirsek o da şu şekilde oluyor.
Sabahları kahvaltı imkanınız oluyor. Kahvaltı için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Akşamları otelde açık büfe olarak bir yemek yok. O da şu şekilde oluyor. Otelin ya alakart restoranında kendiniz yemek yiyebilirsiniz oradaki menülerden. Veya otelin personeller için anlaştığı bir yemek listesi var. Bu yemek listesi aylık olarak belirleniyor. Orada da bir gün öncesinden veya sabahtan akşam için adınızı yazdırarak yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Menüye bakıyorsunuz. İşte hoşunuza gidiyorsa menü oradan söyler, akşam yersiniz. Ben genelde ikisini de yapmıyorum. Ben dışarıdan söylemeyi tercih ediyorum. Normal herhangi bir yemek uygulamasından otele yemek söyleyebiliyorsunuz. Söylediğiniz bu yemeği de alıp odanızda yiyebiliyorsunuz. O yüzden ben de genelde spora ve diyete uygun olması açısından kendi istediğimi yiyebilmek adına dışarıdan söyleyip o şekilde akşam yemeğimi halletmeyi tercih ediyorum. Siz de bu anlattıklarımdan hangisini uygulamak isterseniz istediğiniz gibi tabii ki de yapabilirsiniz. Otelde çamaşır işini nasıl hallediyorsunuz? Çamaşır işi de şu şekilde oluyor. Otelde normal bir şekilde hani parça başına yıkama, kurutma, ütüleme gibi işlemleri yaptırabiliyorsunuz. Ama otelin makineleri sanayi tipi makine olduğu için genelde yıkatıldığında çekiyormuş. Bu yüzden biz otelde yıkatmayı tercih etmiyoruz. Dışarıda normal yıkama hizmeti veren bir yerden işte otelde mesela üç dört kişi olduğumuzda arıyoruz. Otelin altında da bir tane oda var resepsiyonun yanında. Odanın içinde bir sepet. Sepete kıyafetlerinizi normal bir poşete veya bir şeye. Ben çamaşır torbası aldım galiba, öyle geçiyordu. Çamaşır torbası mı, çamaşır filesi mi, öyle bir ismi vardı. Ben ondan aldım. Onun içine işte çamaşırlarımı dolduruyorum. Çamaşır hizmeti veren yerle haberleşiyoruz. Diyoruz ki biz dört kişi işte buraya bıraktık. Onlar geliyor, alıyor. Şu anda da bu videonun çekildiği tarih itibariyle fiyat bilgisi verirsem üç yüz liraya çamaşırınızı alıyorlar, yıkıyorlar, kurutuyorlar, katlıyorlar ve getirip aynı şekilde aldıkları yere bırakıyorlar. Onu tercih edebilirsiniz. Ben o şekilde gayet rahat olduğunu düşünüyorum. Ayrıca üniformalar buna dahil değil. Üniformalarda da her gün bir parça yıkatma hakkınız oluyor. Ama bu her gün bir parçada kendi kişisel kıyafetlerinizi yıkatamıyorsunuz. Sadece üniformalar için geçerli. Tafa tişörtünüz olur, gömleğiniz olur. Üniformanın bu şekilde parçalarını. Onda da şöyle yapıyorsunuz. Otelin çamaşır poşetleri var. Onun üstüne kendi isminizi, oda numaranızı yazıyorsunuz. İçine bırakıyorsunuz. Ertesi güne yıkanmış, ütülenmiş, hazır bir şekilde kapınıza gelip askıyla asıyorlar. O şekilde kolayca halledebiliyorsunuz. Günde veya haftada kaç saat ders görüyorsunuz? Ders saati de şu şekilde çok değişkenlik gösteriyor. Yani minimum altı, maksimum sekiz saat ders görüyorsunuz. Bu altı sekiz saatte harbiden saat olarak, yani bir ders bir saat sürüyor. Aralar on dakika veya on beş dakika olarak değişebiliyor. Yanlış bilmiyorsam önceden hem online için hem de yüz yüze için sekiz saat oluyormuş dersler ve sekiz saat gerçekten yorucu oluyor. Yani sabah sekiz buçukta başlayıp akşam altı buçuk yedide çıktığınız bir ders aralığı olmuş oluyor sekiz saat ders görmeniz. altı saatler ona göre çok daha hafif geçiyor. yedi saat kabul edilebilir oluyor. sekiz saatte biraz artık işin ders saatlerinde sadece işte pazartesiden perşembeye kadar sekiz buçukta başlanıyor. Cuma günleri ise sekizde başlanıyor cuma namazından dolayı. Cumartesileri ders olmayacak diye bir şey yok. Yani biz geldiğimizden beri cumartesileri hemen hemen sanırım bir hafta ders yaptıysak bir hafta ders yapmadık gibi ilerledik. Planlama ve her şey her an değişebiliyor. Yani oraya gittiğiniz zaman şunun artık bir kere aklınızda yer etmesi gerekiyor. Siz her an her şeyi yaşayabilirsiniz orada. Ders olmayan bir gününüze bir anda ders de gelebilir. Dersiniz iptal de olabilir. Siz her an ders yapacakmış gibi plan yapmadan, bir şey yapmadan Ya da plan yapıyorsanız en azından uzun vadeli planlar yapmadan hazır olacaksınız. Sadece pazar günleriniz net şekilde boş oluyor. O da zaten kurallara göre sizin haftada bir gün izin yapmanız gerektiği için pazar gününüze dokunulmuyor ama diğer tüm günlerde. Tabii bu anlattığım teorik eğitim için, uçuşta daha ne olduğunu ben de kendim görmediğim için bu anlattıklarımı uçuş olarak değerlendirmeyin lütfen. Teorik eğitim olarak bakalım. Ve evet, böylelikle soru cevap videosunun da ilk videosunu çekmiş olduk. Sizden istediğim birkaç ufak şey var. Birincisi, lütfen fikirlerinizi belirtmekten çekinmeyin. Yorumlara hem bir sonraki soru cevaplarda neler görmek istediğinizi sorabilirsiniz. Hem farklı video fikirleri verebilirsiniz. Yaptığınız tüm bu geri dönüşler benim için gerçekten güzel bir motivasyon kaynağı oluyor. Aynı zamanda da lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ki video daha fazla kişinin karşısına çıkabilsin. Onlara da yardımcı olabileyim. Aklınıza takılan herhangi bir şey için de gördüğünüz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Yani biraz geç cevap verebilirim. Onun için kusura bakmayın. Şu ana kadar geç cevap verdiklerim de kusura bakmasınlar. Aynı zamanda Instagram'dan beni takipte kalıp oradan yaptığım paylaşımları da görebilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.